Ben şimdi Kars İl Temsilcisi olarak Enmadder Derneği'nden geldim arkadaşlar. Ee, bu derneğimizin e, biliyorsunuz ki bir yasa çıkarıldı. sıfır sekiz sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda E Y T yasası. Bu E Y T yasasından bir günle, bir ayla, bir yılla e, mağdur olan işçi arkadaşlarımız oldu.
Hı hı.
Bizler de bu derneğin altında e, bütün mağdurlara ses olmak için bir dernek altına geldik. Bu derneğimizin amacı mağdur olanların sesini duyurmaktır. Üç tane mitingimiz oldu. İki tanesi İstanbul'da oldu, bir tanesi Ankara'da oldu. Buradaki amacımız şu arkadaki tablomuzu görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şu tablomuza göre örneğin ki e, diyelim ki sigortanız kaç girişlisiniz efendim?
seksen dokuz.
seksen dokuz ama siz e, E Y T'li değil misiniz o zaman?
Ee, üç bin beş yüz birim vardı, e, yetmedi.
Öyle mi? Siz kaç girişlisiniz efendim?
Benim fazla yok. Ben hep yurt dışında olduğum için.
Öyle mi?
Evet.
Ama yani e, şuradaki amacımızı size söyleyeyim. Örneğin diyelim ben iki bin dört girişliyim. Buna göre yedi bin primimi ben çoktan doldurdum. Ama elli sekiz yaşında ben emekli olacağım. elli sekiz yaşında emekli olacağım ya, buna göre. Buradaki tablomuzda örneğin iki bin dört girişliyim, kırk beş yaşında ve altı bin altı yüz yirmi beş prime düşecek. Yani bizim buradaki amacımız halkımızı bilinçlendirmek. E, ilerideki e, bizden sonra gelen nesil olan insanlarımızı, işlerimizi daha kolay, kolaylaştırmak.
Evet.
Derneğimizde işte e, diyelim iki binde adam girmiş, sekiz bin, dokuz bin prim var ama mağdur. Bir günden E Y T'yi kaçıran mağdur olan arkadaşlarımız oldu.
Evet var, doğru.
Onun için de e, bu derneğimizin tanıtım için buradayım. Sizler de üye olursanız çok sevinirim.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim.